Bundan başka var mı?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar yine her zaman gibi dağların zirvesindeyiz. Enginlere sığmıyoruz artık. Metropoller bizi boğuyor. Kasa bugün bizim Bozkır'ın pazarı. Pazar eksiğimiz zaten hani bakkal eşyasını zaten kendimiz satıyoruz. İşte sebze meyve şeyde Mehmet abi var. O saman bastığım yer, nohut saman aldığım yerde o abi de sağ olsun, domates zaten kendimizin var. Biber de var. Yani oradan lahanadır, brokoli, karnabahar. Hani zepseyi oradan karşılıyoruz. Meyveyi de zepseci geliyor, ondan alıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar burada çok az bir su var. Ama dağın kuşuna kurduna yetiyor. Koyunlar tabi geldiği zaman bitiriyor ama yine bir gün sonraya kadar bayağı çıkıyor. Ama dağların kuşlarına, kekliklere, tavşanlara yetiyor bu su. Bu ilerideki yayla da arkadaşlar şey yaylası. Üçpınar yaylası. Bozkır'ın Üçpınar köyü var. Yani Babıçı diyerek geçiyor. Üçpınar diyerek geçiyor. Oranın yaylası ama orada oturan yok. Gitti orada hep ev yaptılar dağın başına. Gelen giden yok.
Arkadaşlar bugün oyunun öte çay içtiğim çeşmeye gitmedi. Bu tarafa döndü, kendini bıraktım. Kendi bu tarafa geldi. Burada da Esenoğlu'na geldim. Bugün çayımı burada içeyim. Buranın manzarası oradan daha iyi. Çünkü orada boğaz, çukurun içinde, boğazın içinde. Burası işte Esenoğlu. Burada piknik yapmışlar. Çalı toplamışlar, gelmişler. Ben de şimdi bu çalının birazıyla burada ateşimi yakacağım, çayımı içeceğim. Şura şömine gibi bir şey yapmışlar, ocakbaşı. Lan oğlak gitsin. Ne istiyorsun bu çantadan ya? Ne kızım? Suyunu için. Kimisi yatıyor, kimisi yaylıyor. Şöyle iyice gevişini getirsin. Doymayanlar doysun. Biz de çayımızı içelim, ekmeğimizi yiyelim. Dağlarına baksana sen ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi elmanın olduğu yere geldim. Buraya gelme planım yoktu bugün. Ama koyun bu tarafa döküldü. Eğildi geldi. Değilse makası getirip ben bunu budardım. Ama bir dahaki sefere burayla ilgili plan yapacağım. Geleceğim, bu elmayı budayacağım. Başında da iki tane elma kalmış. Onu da alayım. Bu sene artık sezonu kapatalım. Yükünü dökmüş elma. Baksana da kalmamış. Yani şu aşağı eteklerini budamayacağım arkadaşlar. Çünkü buraları budadığım zaman kışın tavşan kemirir bunu. O zaman elma kurur. Onun için ya bildiğim kadarıyla, yapabildiğim kadar şöyle gözümün tuttuğu dalları şey yapacaksın. Kesivereceksin. Acebi budakçı dağ elmasını öğrenirmiş. Evet arkadaşlar.
Gel kızım, sen şu tarafa dur.
Çaktı mı?
Sezon itibariyle bekmez sezonu açıldı. Yıldız Cemile aldayım. Köyden üzümü toplamışlar gelmişler. Burada bekmez kaynatıyorlar.
Tamam ya. Dur ben kaçayım.
Karıştır al.
Bize ver mi sana?
Ha, sen de ben bir sandalye alıvereyim ya.
Kızım, bu ne? Bu ne?
Yiyeceğiz değil mi?
Bu antibiyotik.
Arkadaşlar, eski toprakların sağlık kaynağı diye boşuna dememişler tahanla bekmeze. Önceden köyde
Şuracık kadar otur.
koyun güttüğüm yerlerde her taraf üzüm bağıymış. 90 yılına kadar yani ekilmedik, dikilmedik, kazılmadık bir yer yokmuş yani bizim köyün çevresinde. Ama şu anda tabii bakan yok, giden yok. Bir hastalık gelmiş o zamanlarda asmalara, üzümlere. Millet boşluğa vermiş ama halen de dağda daha hemen hemen 30-35 senedir bakan yok, şeyden yok, kendi başlarına. Hani ilacı yok, garajı yok. Hani şey oluyor. Yani halen de üzüm veren asmalar var.
Anladın sattığımı bıttığını.
Şunun bak bayma onun eline. Otur şuraya.
Ama ne evi zorlama be.
En çok kim çiğnedi Alday bunu?
He?
En çok kim çiğnedi?
Helin. Çizmeye gider o zaman bir kasa çıkmadı, o da zilli çıkmış.
<laughs>
Elinden kuvvetli verdi yandı.
Ben şeyi verdim. Tersi çek topladım ben.
Şunu altına al.
Ha?
Bunlar da şura bulaş.
Buldum haydi şeyini sen.
Su mu içeceksin?
Allah Allah.
Kızım. Sen su istedin, ben katmadım mı sana?
Evet arkadaşlar, burası Şirana.
Şirana. Ha.
Üzümü buraya çuvalın içine bırakıyoruz. Burada çizmeyle çırnayı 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 suyu iyice akıyor.
Haydi
Ondan sonra bekmezi ocağa bırakıyoruz ama çok zahmetli arkadaşlar bu bekmez işi. Gerçek diyorum yani, bunu çok yapan insanlar gerçekten zor.
Ha. Onun altına koyduk, onun altı. Şöyle de. Tabii elim oturun çay içeceğiz oturun. Ne ben kızım bana da versene de.
Arkadaşlar Ali dayım bizim koyunların ahırın altını günlük süpürüyor. Burada lahanaları kocaman kalmış ama niye dürülmemiş bunlar? Ne yaptın baba? İyi, aferin. Arkadaşlar bugün pazar, Abdullah gitti. Bize dayımın biraz işi varmış, onu yapıverdim Mehmet dayımın. Dudu budadık. Şimdi koyunlar dudun yapraklarını yiyorlar. Ege! 2 dakikada temizlediler, gördüm. Arkadaşlar bu buzalacı diye değişti, biz inek kısıra çıktı. Onu aldığımız arkadaştan tekrar bunu aldık. Şimdi buna sağ olsun Emre kardeşim geldi. Emre'yi eski videolardan tanırsınız çünkü bunların koyunlarını götürmüştük şeye.
Yok, bunlar değil. Nereden geldiydi bu düğeler?
Şedişehir'den bir yerden alırlardı. Emre arkadaşımız ahırı çok süper. Koyunculuk yapıyor, hem veteriner.
Yok alacak bu gayrı varmış bu da.
Ulan yok dediniz lan.
Ha. Daha memesi bile ay küçükmüş daha o. Belki de bir ayda bir ay.
2 aylık dediğine göre 2 aylık anca işte. Ondan hesap ediyoruz ya. Nisan'da buraya koştuğumuzda bu olacak.
Çek anne. Salıvereyim gitsin gayrı. Çek zaten 2 gündür yem saman yiyor.
İlk düve değişmeydi iyiydi bak.
İndece onu oldu iki kere bırakan düveyi.
Belki bir şans daha verir.
Emre kardeşim sağ olasın.
Bunu atma.
He?
Atma bunu. Buradaki veterinerlerle
Dur, dur, dur oğlum şunu da keseyim koyayım. Koy gayrı gitsin.
Ha?
Sen adamımın da öldürün Abdullah.
<laughs> Arkadaşlar kuzularımız artık maşallah gelişimleri çok güzel. Samanı yemi yemeye başladılar. Ama bir tanesi var. Şu kapının önündeki ayaklarına şey çıkıyor. Çatlak dediğimiz şeyden çıkıyor. Yani küçücük kuzuda. Yani ben anlam veremiyorum.